Şöyle hemen videomuza geçelim. Açılan kontağı. Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videomdan hepinize hoş geldiniz diyorum ve videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar açıklama yapalım. otuz beş olmadık ve ben de bisikletle video çekemedim şimdi. Yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Böyle yağmurlar yağıyor. Yağmur yağdığı için arkadaşlar ben de çözüm buldum. Dedim ki niye ben elektrikliyle video çekmeyeyim ki ben dedim yani. Elektrikliyle video çekmek var işte. Drift atarız falan diye video açayım dedim. Biz hem yolun üstü hem telefon da var elimde derken hemen video çekeyim dedim. Çok iyi yapmışım bence. Hemen yan kameradan gidelim. Burak el salla bakayım. De ki abone olup like atın de. Ya bu da dilenci gibi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ay!
Yavaş gidiyorum. Ananı sikeyim, ben buraya niye girdim ya?
Araba! Bataklık kaç! Kaç abi kaç! Kaç!
Arkadaşlar <clears throat> videomuz güzel bir şey olsun.
Kaç! Ben bırak, ben yapıyorum bırak.
Yok yok bırak sen.
Evet.
Arkadaşlar elektriklimiz çok güzel ama çamur atıyor. İşte o kötü. Bura çamur atıyor oğlum bu.
Allah mı?
Yeminle ananı sikeyim. Oo, bir sürü çamur attı hem de. Ona. Şimdi bekle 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 abi.
Bana çamur gelmemiş değil mi?
Sana gelmemiş de bana gelmiş. Neyse devam edelim hemen. Çamur gelmez daha zaten. Arkadaşlar abone olup like atın.
Bana bir, bir...
Size böyle gösteriyoruz işte videolar atarız. Hemen şuradan hemen dönüş alalım. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Hızlıca gidiyoruz. Ama bak işte öyle ya. Videolar
Abi dondum dondum. Niye hızlı gidiyorsun? Yavaş alsana.
böyle videoların daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. I love you. Ee, sizi seviyorum. Seni seviyorum değil, sizi seviyorum demek istiyorum. Öyle. Hadi o zaman videomuza devam edelim. Arkadaşlar diyorsunuz çok şey yapıyorsunuz. Like patata bütün asımlara çektim Murat Ata, tamam mı? Şimdi arkadaşlar böyle videolar çekmemi istemiyordunuz. Arkadaşım dedi ki oyun videosu zaten çekmeyek. Gitmiyor zaten biliyorsun dedi. Ben dedim biliyorum da kanka dedim yani olmaz mı böyle dedim. Dedi ki bana.
Ya bak abi koca.
Dedi ki bana arkadaşlar. Ee, e, şey videosu Dedi ki bisiklet vlog çekiyorum ben zaten dedi. Ben de çekeyim mi lan dedim. Dedi ki çek dedi. Bu da benim anneme verildi arkadaşlar. Güzel bir işi bisiklete benziyor değil mi? Ya bisiklet ya. İşte vlog. Kanalım benim vlog. Vlog, vlog, vlog. <laughs> Yorumlara da en sevdiğiniz şarkı nedir? Şarkıcının ismi falan filan diye yazınız. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bakın köpek saldıracak birazdan. Saldırmadı işte. Ah ah ah. Çok güzel ya. Gidiyoruz böyle, yaşadık hayat hep dert. Bizi dert. Kimsesiz can ol, can ol. Dedi, dedi, dedi böyle. Neyse ben gideceğimiz yere varana kadar videonun şeyini devam ettireyim. Video ben kesiyorum buradan sonrasını. Ee, geri dönüşte ben açarım kamerayı arkadaşlar. Hem tanıtım videosu da yaparız bunu böyle. Çok güzel bir şey bu arkadaşlar. Şu an hem elim yoğun hem şey olduğu için yapamıyorum. Biliyorsunuz tabii ki de efendim. Hadi o zaman let's go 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 go. Durmuyor. Dursana oğlum. Durmuyor. Durdu. Yok. Arkadaşlar az önce Apo ile buluştuk. Gördüm ki biraz iş çalışıyormuş. Dedi ne yapak işte iki yüz lirasına çalışıyoruz. Yarın çimento dökeceğim dedi. Dedim güzel iş. Yani niye dedim ki? Niye kötü iş değil ki? Hemen evin önünde böyle kazıma falan yapıyor.
Yallah.
Güzel bir iş yani. Ben de dedim güzel ha. Falan dedi. Tamam hadi görüşürüz gazla dedi. Bunu burada nasıl götürüyorsun dedi. Dedim ben götürürüm kardeş dedim. Öyle. İşte. Ne zamandır video atmıyorum. Ya atıyorum da az az atıyorum. iki üç haftada bir. Siz beni otuz beş abone yapmadınız daha. Ben size niye video atayım ki kardeş? İşte o yüzden siz abone olup like atacaksınız. Ben de size, size çok çok video atarım. Böyle çok atarım. Her hafta sonları video çekebiliyorum. Hafta içi okul olduğu için malum. Bir de bu hafta çok sıkı değilim. Yani demin de ben şimdi aslında e, sınava çalışmam lazım. Sınav haftası olduğu için. Ama ne yapıyoruz biz? Size video çekiyoruz. Ve siz ne yapıyorsunuz? Emeğimizin karşılığını vermiyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar ben o kadar video çekesim gelmiyor. İnsanlar bize diyor. Hani diyorsunuz video çek, video çek artık bıktık artık. Video çek diyor.